Eğer Müslüman bir tefekküre sahip değilsen, böyle bir tahayyülün yoksa ve bu dünya senin için tek duraksa, seni ne durduracak? Öldükten sonra cenneti ummuyorsan, cehennemden korkmuyorsan, bu dünyadan hangi zevkten ne için vazgeçeceksin? Neden duracaksın? E, bu dünyadaki zevklere sahip olmanın temel yolu nedir? Para. O halde paraya sahip olmak için her şeyi yaparsın. E, hırsızlık eğer maliyetli değilse, yani yakalanma korkun yoksa, çalacağın insanlar sana, sana zarar vermeyecekse hırsızlık yapmak da o zaman meşrudur. Zaten çoğunlukla iş buna evriliyor. Yani insanların bir asayiş içinde olduğunu düşünmeleri, zenginlerin kendi mallarını korumak için kurdukları ve finanse ettikleri işte kolluk kuvvetleriyle oluyor. Kapitalist ülkelerin, kapitalist ülkelerin çoğunda.